Ebu Bekre Nüfey ibn Haris radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, büyük günahların en ağırını size haber vereyim mi diye üç defa sordu. Biz de evet ya Resulallah dedik. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a şirk koşmak, ana babaya itaatsizlik etmek buyurduktan sonra yaslandığı yerden doğrulup oturdu ve iyi dinleyin. Bir de yalan söylemek ve yalancı şahitlik yapmak buyurdu. Bu sözü durmadan tekrarladı. Daha fazla üzülmesini istemediğimiz için keşke sussa diye arzu ettik. Bu konuda diğer bir rivayette Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'ten. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Büyük günahlar şunlardır. Allah'a ortak koşmak, ana babaya itaatsizlik etmek, haksız yere adam öldürmek ve yalan yere yemin etmek. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadislerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Günahlar büyüklü küçüklüdür. iki. Günahın büyüklüğü verdiği zararın büyüklüğüyle ölçülür. üç. Büyük günahların en ağırı Allah'a şirk koşmak, ana babaya itaatsizlik etmek ve yalan söylemek, yalancı şahitlik yapmaktır. dört. Peygamber Efendimiz ümmetine olan şefkati sebebiyle onları günahlardan sakındırmak için kendisini adeta paralamıştır. beş. Ashab-ı kiram Peygamber Efendimiz'i çok sevdikleri için onun üzülmesine gönülleri razı olmazdı. altı. Allah'a şirk koşmak, ana babaya itaatsizlik etmek, haksız yere adam öldürmek ve yalan yere yemin etmek en büyük günahlardır. yedi. İnsana yakışan bu tüyler ürperten suçlardan şiddetle kaçınmaktır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak bizlere bu hadis-i şerifin mucibince amel etmeyi nasip eylesin. Amin.